Evet dostlarım, yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki önceki bölümde Brianna'yı konsey kalesinden kaçırdık, kurtardık ve şu anda Brianna hanımefendimiz arkada oturuyor. Biz de ona burada gizli oda yapıyoruz. Katana bu niye bize yardım etmiyor? Ben anlamadım yani. Neden bize yardım etmiyor? Biz burada eşek gibi çalışıyoruz.
Ya kötü bir psikolojide çünkü.
Bu niye yardım etmiyor? Doğru doğru dostlarım.
Yani biraz anlayışlı olmamız gerekiyor.
Doğru söylüyorsun, doğru söylüyorsun. Brianna'nın şu an psikolojisi iyi değil dostlarım. Çünkü Yüce Usta her an buraya gelebilir. Her an bizi paramparçık edebilir yani. O da bunu bildiği için orada oturuyor, bizi izliyor oradan. Coco'nun dostlarım evinin altındaki bu odaya vardı ya, bu odanın arkasına bir tane daha oda yapıyoruz. Çünkü Brianna'ya yaptığı, yani Katena'nın yaptığı gizli odayı Yüce Usta biliyor. Ama burayı bilmiyor. Yani bir süreliğine Brianna'yı burada tutmaya karar verdik. Öyle yapacağız yani. Katena şuraları da kas şöyle. Tamam şimdi bak, yapı blokları da burada var Katena. Çık koyayım birazcık. Bu arada videoya like bırakmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın dostlarım. Bugün başımıza ne gelecek hiç bilmiyorum. O yüzden desteklerinize ihtiyacımız var. Eğer abone olup like atarsanız görmüş olduğunuz gibi isminiz ekranda çıkar. O yüzden bunları yapmayı unutmayın. Bunları da koyalım hemen şöyle. Hemen güzelce koyalım. Allah, bunu değil, bunu değil, bunu değil. Peki Katena, sana bir şey soracağım. Çok önemli bir soru bence bu. Bunu da cevaplamanı istiyorum. Şu anda bizim silahımız, hiçbir şeyimiz yok. Yani Yüce Usta buraya gelirse ne yaparız? Yani Brianna'yı konsey kalesinden kaçırdık ve Yüce Usta buraya gelirse eğer, yani yapabileceğimiz, savaşabileceğimiz bir silahımız yok.
Var aslında yani merak etme o konuyu o yüzden. Birkaç şey hazırlamıştım ben. İlk kez göreceğin şeyler de var.
Harbiden mi?
Sürpriz olsun.
Yani yeni silah yaptım diyorsun öyle mi?
Evet.
Harbiden merak ettim Katena, nerede yaptın? Gidip bakayım, söylesene. Bizim evde mi?
Ya hayır şimdi söylemem. Şimdi burayı halledelim önce.
Tamam dur, ben şuraları yapayım, ben bir yukarıya çıkacağım Katerina. Biraz köye bakmam lazım dostlarım, çünkü bayağıdır buradayız. O yüzden de arada bir dışarıya çıkıp bakmak lazım. Ee, tamam burayı da yaptım. Hemen Brianna abla hanımefendinin odasının şuralarını da yapalım. Şöyle bak, hemen buraları da yapalım hızlıca. Tamam Katerina, sen bunları al. Yer, zemini de yapman lazım yani, güzel olsun. Yaptıysak da tamam, bunları al sen. Ben bir dışarıda işim var ufak. Köye falan bakacağım dostlarım. Çünkü her an buralara birileri gelebilir. Konsey kalesinden konsey üyeleri gelebilir. Yüce Usta gelebilir. Köyümüzü havaya uçurabilirler. Önceki bölümde çünkü konsey kalesini havaya uçurduk. Yani biz yapmadık ama konsey kalesi patladı. Ve Brianna'ya bunu sorduğum zaman dedi ki babam hepimizi öldürecek dedi Yüce Usta yani. O yüzden de büyük bir problem içerisindeyiz. Ama Katana yeni güç silahlar yaptığını söylüyor. İnşallah işe yarar.
Yarayacak tabii ya.
İnşallah. Neyse Katana, duvarları hazırladık en azından. Çatısı kaldı, zemini kaldı. Ben bir köye bakacağım, tamam, etrafa bakmam lazım. Koko da hala ortada yok dostlarım. Koko'nun da nerede olduğunu bilmiyoruz. Yani ar aradım açmadı. E, e, önceki bölümde köye geldiğimiz zaman Koko'yu görememiştik ve Koko şu anda hala yok Katerina. Bir şey başına gelmiş midir diye korkuyorum da Koko'nun. Onu da bir aramaya çalışacağım, tamam.
Tamam ona da baksan. Bana da haber ver tamam mı?
Tamam ona da bakacağım, tamam. Siz de şu odayı bitirin de artık. Bu niye ayağa kalktı? Ha, çalışmaya mı gidiyorsun bir yanlıcım? İstersen bir tane taşı da sen kır ya, ne olacak yani? Eline yapışır değil mi? Bir şey olmaz herhalde. Bir tane taşı da sen kırsan çok da bir şey olmaz diye tahmin. Her şey için üzgünüm. Eğer onlar buraya gelirse sizi koruyacağım yazdı. Yüce Usta mı gelirse bizi koruyacaksın? Yani inşallah. İnşallah korursun. Bilmiyorum. Biz seni geldik kurtardık. Babanın yanında kalmak istemedim ve gittik konsey kalesine kamufle olarak girdik ve Brianna'yı kurtardık. Umarım Brianna da bizi korur dostlarım yani. İnşallah diyorum buradan. Neyse ben gidiyorum. Yapacak bir şey yok dostlarım. Brianna'nın yardıma ihtiyacı vardı ve ben yardım eli uzatmakta her zaman varım yani. İnsanlara yardım eli uzatırım. Biraz da karnım acıktı. Durun şu buzdolabından bir şey alayım. Koko'nun buzdolabında acaba yemek var mıdır? Aha var. Ekmek koymuş. Ulan buzdolabında ekmek nerede? Ben hayatımda bir tek Koko'nun evinde gördüm dostlarım. Buzdolabına ekmek koyan insan olarak. Bir tek Koko'nun evinde var yani. Buzdolabına ekmek koyulur mu? Yorumlara yazın.
Bence koyulmaz. Yani ekmek buzdolabına koyulur mu? Bence gerçekten koyulmaz ama neyse şu an konumuz bu değil. Köyü korumamız gerekiyor dostlarım. Yani bakın şu portaldan her an Yüce Usta buraya gelebilir ve bizim canımızı okuyabilir. Koko! Lan neredesin oğlum sen? Koko! Oğlum kaç saattir sana ulaşmaya çalışıyorum. Neredesin?
Patron başım dertte. Telefonumu açamadım.
Ne oldu oğlum, o elindeki şey ne senin? Ne oldu yine? Nasıl başın dertte? Kaç saattir yoksun köyde? Nereye gittin sen?
Ee, patron Cemile'nin evine gitmiştim ben, Cemile'nin evine. Sonra bu bir şey diyordu bana böyle, bak elindeki şu eşya var ya. Bu eşyayla zihin okuyabiliyormuş. Sonra ben de bir anda gaza geldim. Eşyayı çaldım. Sonra e, Cemile birilerini aradı. Dedi ki seni tutuklatacağım dedi. Seni hapse attıracağım. Eşyamı çaldın dedi. <laughs> Ben de kaçtım.
Zihin okuyucu mu? Bir dakika, bu elindeki şeyin şey zihin zihin okumana mı yarıyor? Oğlum niye iş Cemile'nin eşyasını çalıyorsun? Sen Cemile'nin yanında ne işin var oğlum? Sen Cemile'nin yanında niye gittin?
Ya ne yapayım patron ya? Kandırdı beni, canım sıkılıyordu. Sonra beni yanına çağırdı, ben de gittim işte ama pişman oldum. Patron beni, beni yakalayacaklar mı? Beni tutuklayacaklar mı? Korkuyorum.
Hayır oğlum, ben buradayken seni kimse tutuklayamaz, öyle bir şey yok. Ben buradayken seni kimse tutuklayamaz Koko.
İyi patron, o zaman şu eşyayı alsan sen, sende kalsın.
Ver bakayım bir. Neymiş lan bu böyle zihin miyin dedi, zihin okuyucu. Bunu nasıl kullanıyoruz Koko?
Bilmiyorum patron, ben eve kaçıyorum, bilmiyorum. Görüşürüz.
Oğlum lan nereye gidiyorsun lan? Eşyayı bana verdin, nereye gidiyorsun? Cemile'den gitmiş dostlarım, eşya çalmış. Cemile'de de zihin okuyucu diye bir eşyanın ne işi var bilmiyorum. Bu eşyayı... Polis ses, polis sireni miydi o? Bir dakika, bir yerden polis sireni sesi ge- yine geliyor. Lan ne oluyor? Harbiden Koko peşine polis mi takmış? Bu dünyada polis olmaz ki. Lan ne alaka? Bu dünyada polis ne arasın? Bir dakika, ses nereden geliyor? Aa dur, buradan geliyor, tamam. Şu an sustu polis sirenleri. Cemile polisi mi aradı acaba da polis? Bu dünyada polis ne arasın dostlarım, ben anlamadım. Harbiden hiçbir şey anlamadım yani. Neyse şu eşyayı da elime almayayım da mantıken bu eşyayı Koko çaldığı için polisler Koko'yu arıyor herhalde de. Ben tekrardan söylüyorum bakın dostlarım, bu dünyada polisin olma ihtimali... Lan gerçekten polisler gelmiş. Tam çaktırmayalım. Bir konuşalım da bunlar ne alaka dostlarım? Bu Minecraft dünyasında polisin ne işi var? Bizim dünyamızda polis yok ki, bak bir de oradan bana bakıyorlar. Aa dur geliyor. Tamam gelsin konuşalım, sıkıntı yok. Gelsin, gelebilir.
Merhabalar efendim. Sizin isminiz Koko mu?
Ee, merhabalar merhabalar, benim ismim Koko değil. Ee, Koko değil ismim de e, Koko kim tam olarak anlamadım. Neden, neden buradasınız? Ayrıca burada polisin ne işi var ben anlamadım.
Biz en güvenilir kolluk kuvvetleriyiz ve bir hırsızlık olayı olmuş. Koko adındaki kel bir genç bir eşya çalmış. Bize de genç bir hanım başvurdu. Koko'yu bulmak istiyoruz ve söylentiye göre burada ikamet ediyormuş.
Ee, Koko diye birisi, vallahi ben e, Koko diye birisini tanımıyorum. Yani e, kim ihbar etti ben anlamadım yani. Bizim ben burada e, ben varım, karım var, bir de bir arkadaşı var, bir kız bir arkadaşı, beraber kalıyoruz. Onun dışında da yani öyle bir Koko diye birini tanımıyorum ben de, yani şunu çözemiyorum ben tam olarak. Yani siz hangi cesaretle buraya geldiğinizde benim köyümü aramaya kalkıyorsunuz?
Bizim arama emrimiz var efendim ve şimdi burayı aramak zorundayız.
Zorluk çıkartmayın. Polis arkadaşlarımızla size zorluk çıkarmak istemiyoruz. Siz de bana zorluk çıkarmayın, olur mu?
Yani olur tabii, olur. Olur da ben e, hani aramanızı istemiyorum yani köyümü. Çünkü ben burada Koko diye birisi yok, tanımıyorum yani. Olsa söylerim. Koko diye birisi burada yok. Koko diye isim mi olur bir kere, çizgi film ismi gibi.
Biz de buna şaşırdık. Koko diye isim mi olur? Garip ama ihbar böyle. O yüzden burayı aramamız gerekiyor. Senin adın Boralo olmalı.
Benim adımı nereden biliyorsunuz? Siz benim adımı Cemile mi? Lan Cemile nereden geldi? Sen mi ihbar ettin Cemile?
Memur bey, memur bey. İşte eşyalarım benim, bunlar çaldı. Onlar yaptı, tutuklayın onları.
Biz bir şey çalmadık memur bey, yalan söylüyor. Tamamen yalan söylüyor. Biz bir şey çalmadık diyorum size, yalan söylüyor ya, böyle bir şey yok.
Neyse, lafı uzatmanın bir anlamı yok Boralo Bey. Köyünüzü aramak durumundayız. Emir büyük yerden geldi. Biz kolluk kuvvetleri olarak köyünüzü arayacağız.
Allah'ım delireceğim şimdi. Cemile sen yine ne yaptın? Sen ne yaptın Cemile ya? Ne alaka ya? Niye köyümü arıyorsunuz benim? Ne eşyan çalındı senin kızım, söylesene.
Siz göreceksiniz şimdi. Benden eşya çalmak neymiş göreceksiniz.
Allah'ım delireceğim, biz bir şey çalmadık diyorum sana ya. Koko diye birini ben tanımıyorum bile ya. Ya bakın memur bey, tekrar söylüyorum. Yani bak, aha, harbiden geliyorlar şu an.
Aramaya gidiyoruz.
Lan nereye gidiyorsunuz Cemile, sen neyin peşindesin? Neyin peşindesin kızım sen? Ne yapmaya çalışıyorsun ya? Niye ihbar ettin? Kime ihbar ettin? Koko neyini çaldı senin? Söylesene.
Bulacağım o eşyamı. Ben de her yeri arayacağım. Bekle sen.
Siz bilirsiniz. Kaşınıyorlar dostlarım. Büyük kay- o eşya bende bir kere ve size asla vermeyeceğim. Bu polislerin kim olduğunu anlayamadım dostlarım. Gerçekten anlayamadım. Ya bizim dünyamızda polis olmaz ki. Ne alaka, ben anlamadım gerçekten. Bir dakika ben bir eve gireyim. Ne yapıyor bunlar şimdi? Ben size gününüzü göstermez miyim lan? Ha ben size gününüzü göstermez miyim? Ha arayın arayın evi arayın siz arayın. Arayın köyü bir arayın bakalım, bir şey bulabilecek misiniz? Eşya bende bir kere, eşya bende. Ben size gününüzü göstereceğim. Bekleyin lan şimdi siz. Onlar kaşındılar dostlarım. Ben kaşımadım. Onlar kaşındılar. Benim traction eşyam hangi sandıktaydı? Bir dakika, şurada bir yerdeydi. Onları dostlarım, polisleri efsane bir taktikle yerin altına gömeceğim. Yerin altına gömeceğim. O polisler kim bilmiyorum. Gerçek polis değil bunlar ama. Ben biliyorum. Cemile de bundan faydalanacak. Göreceksiniz. Şimdi ne yapacağım göreceksiniz. Yanılmıyorsam traction eşyam şu şu sandıktaydı. Aynen bak. Tam dostlarım. Onlara dünyanın kaç bucak olduğunu göstereceğim şimdi. Benim köyümü benden habersiz aramak neymiş? Bu polislerin hepsine şimdi bunu göstereceğim. Bekleyin şimdi siz. Onları geçen bölümlerde yaptığım aynı taktikle dünyanın altına göndereceğim. O taktiği bilen, bilen biliyorsunuz. Traction eşyaslarının ne işe yaradığını da biliyorsunuz. Kapıyı açacağım şimdi, izleyin. Ne yapacağımı izleyin. Lan polisler! Şşş, bunu mu arıyorsunuz? Koko'yu mu arıyorsunuz? Bak bu eşyayı çalmış Koko. Gelsenize. Hadi bir gelin de bir gösterin bakalım ne kadar polissiniz. Hadi gel gel. Bekliyorum. Aynen. Koş. Geliyorlar mı? Gel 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 gel. Geliyorlar geliyorlar, tamam. Gelin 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 gelin. Hadi bakalım. Gel gel aşağı gel. Topla topla gel hemen gel. Hemen gel hemen gel hemen gel hemen gel. Tamamdır dostlarım, geliyorlar. Şimdi ne yapacağım onlara göstereceğim. Daha önce bu taktiği yapmıştım bakın. Traction eşyasının insanları mıknatıs gibi çekme özelliğini biliyorsunuz. Polisler buraya gelirse onları direktman traction eşyasına çekeceğim ve bakın yerin altına düşüreceğim. Hadi gelin. Benim köyüme izinsiz girmek neymiş şimdi size göstereceğim. Köyüme izinsiz girmek neymiş şimdi göreceksiniz işte. Koko'yu tutuklayabileceğinizi mi sanıyorsunuz? Gelin önce beni tutuklamanız lazım. Koko'yu tutuklamak için önce beni tutuklamanız gerekiyor. Hadi gelin bakalım, hadi hadi. Her an gelebilirler dostlarım. Geldikleri anda onları direktman aşağı düşüreceğim. Geldikleri anda direktman onları direkt aşağı düşüreceğim yani. Ne oluyor lan?
Ne oluyor oğlum? Ölüyorlar. Oğlum nasıl ölüyor bunlar? Ne oluyor? O neydi lan? O neydi? O neydi? Bir dakika, o neydi? O yeşil şeyler neydi daire gibi? Kesin Yüce Usta burada. Kesin Yüce Usta burada dostlarım. Kesin Yüce Usta burada. Kesin Yüce Usta burada. Kesin Yüce Usta burada. Ya da bir konsey üyesi burada. Az önce gördünüz mü? Polisler böyle yeşil dalgalar çıktı ve direkt öldüler. Kesin Yüce Usta burada. Kesin Yüce Usta burada. Geldiler. Brianna'yı bulmak için geldiler. Geldiler. Ne yapacağız? Bir dakika. Kesin geldiler. Bu sefer yüzde yüz geldiler dostlarım. yüzde yüz adamlar gelir, haklı çünkü onların konsey kalesini biz bastık. Onlar da bizi iade ziyaret yapıyorlar işte. Direkt bu kadar ama erken gelmelerini beklemiyordum. Tamam, dikkatli olacağım. Ya yeni konsey üyeleri geldiyse? Ya Yüce Usta geldiyse? Bir dakika.
Korkma.
Oh!
Dur, korkma, dur dur dur. Benim.
Catalina ne yaptın kendine, o gözler ne öyle?
Beğendin mi?
Bir dakika, az önce o hareketi sen mi yaptın?
Evet.
Yine ne yaptın Catalina sen? Ayrıca senin nitroksin bile içmemen gerekiyordu. Bunu yapmaman gerekiyordu. Bak bunu unuttum sanma. Sen nitroksin içtin geçen bölüm. Şimdi ne içtin Catalina? Yeşil oksin mi içtin? Ne içtin?
Bunu içtim ama merak etme yani bana zarar verecek bir şey değil o şu an. Çok güçleneceğiz ama. Çok güçleneceğiz.
Hmm, hiçbir şey anlamadım. Az önce yaptığın hareketi de hiçbir şekilde anlamadım. Ne yaptığını da anlamadım. O hareketi nasıl yaptığını da anlamadım. Şu anda gözlerinin yeşil olmasını da anlamadım. Elindeki iksirin isminin ne olduğunu da anlamadım. Hiçbir şey anlamadım.
Anlayacaksın. Zamanla anlayacaksın. Hiç merak etme. Yüce Usta bize yaklaşamayacak bile.
O kadar diyorsun yani.
Evet. Brianna Konsey Kalesi'nden birkaç önemli iksir getirdi.
Hı hı.
Onlar sayesinde asla bize yaklaşamayacak ve zarar veremeyecek.
Brianna'nın konsey kalesinden getirdiği o malzemelerle mi yaptın bu yeşil göz halini?
Evet.
Bu nitroksinin daha farklı versiyonu o zaman.
Nitroksin gibi zararlı da değil.
Oha dostlarım. Yani daha demin yaptığın hareket çok iyiydi. O yeşil böyle dalgalar çıktı, bir şeyler yaptın tam gözünün renginde. Harbiden felaketsin Catalina. Cemile buradaydı. Cemile'ye ne yaptın?
<laughs> Gel benimle gel.
Ne yaptın? Catalina ne yaptın Cemile'ye? Vallahi merak ediyor. <laughs> Catalina onu nasıl yaptın?
<laughs> Orada.
İndirin beni.
Cemile böyle çok tatlı olmuşsun ha, haberin olsun. Gerçekten aşırı tatlı gözüküyorsun şu an. Ee, Catalina şaka yaptım yani, gerçekten öyle gözükmüyor da. Ama yani çok komik olmuş. Cemile bak, bunu hak ettin. Bizimle uğraşmayacaktın, tamam mı? Uğraşmayacaktın.
O kadar plan yaptın Cemile biz ayrılalım diye. Ne oldu? Şimdi konuşamıyorsun bile. Çok konuştun şu ana kadar. Yetti artık.
Bir, bir ben buradan kurtulayım. Bela olacağım başına. Bırakmayacağım peşini. İndir.
Oradan tehdit etmesi kolay tabii. Önce ben senin başına bir bela olmayayım da.
Bilirsin ki sen bana. Ha? Anca beni böyle takla attırırsın. Ama ben senin hayatını kaydırırım.
Peki. Sen bilirsin. Hazır mısın Cemile? Ha, ı, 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 ı.
Hayır. Aa, ay yapma. Dur. Dur hayır.
Oha Catalina, böyle bir özelliğin de mi var bu yeşil şeyde? Lazer çıkardım, Cemile'yi uçurdum resmen.
Yeni bir özellik ama kullanışı.
Neyse, şu Coco'nun getirdiği eşyaya bir bakalım. Coco şimdi bak, bu eşyanın tam olarak bana ne işe yaradığını söylemen gerekiyor. Bu eşyayı Cemile'den mi çaldın?
Evet patron. Cemile biraz anlattı. Bu cihazı Zeko yapmış. Bu cihazı e, kullanınca mesela bizi Bilinçaltı mı neymiş böyle? Mesela benim ne düşündüğümü görebiliyor musun? Hatta düşüncemin içine bile girebiliyor musun?
Düşüncenin içine bile girebiliyor muymuşum? Oha Catalina ne diyor bu?
Doğru, gerçekten yapabiliyor muyuz onu? Yani bunun kolay bir şey olmaması lazım çünkü.
Vallahi öyle dedi Katerina. Ee, bir, bir sağ tıklasana bu e, şeye patron iteme.
Sağ mı tıklayayım? Bak Koko, başıma bir şey gelirse vallahi seninle konuşmam, haberin olsun.
Yok yok patron, bunlar kullanıyor bunu ya. Vallahi kullanıyor. Ben çaldım işte oradan, sana getireyim dedim. Belki işimize yarar.
Yani eğer ben mesela hepinizin bilinçaltını okuyabilirsem, görebilirsem efsane bir özellik dostlarım. Mesela bu Brianna'nın ne düşündüğünü şu anda öğrenebilirim yani, mesela öyle bir şey olabilir. Ya da Koko senin mesela ne düşündüğünü öğrenebilirim.
Benimkini öğrenmesen olur mu patron? Ben bazen çok komik şeyler düşünüyorum da.
Dur dur şimdi dur. Tam deniyorum bak Koko. Eğer başıma bir şey gelirse Koko sorumlu, tamam mı Catalina? Başıma bir şey gelirse sen sorumlusun. Deniyorum. Sağ tıklayacağım. Umarım kötü bir şey olmaz dostlarım. Umarım kötü bir şey olmaz. Bastım. Eşya gitti Koko.
Patron üzerinde üzerine göğsüne geldi.
Göğsüme mi geldi? Catalina eşya göğsüme gelmiş baksana.
Bir, bir şey hissediyor musun peki? Yani bir şey yapabiliyor musun şu an?
Yo, hiçbir şey hissetmiyorum. Her şey aynı şu anda. Yani hiçbir şey değişmedi.
Bak patron sonra ne yapıyor biliyor musun? Böyle bir şey yapıyor, böyle o gö e, göğsünden elektrik gibi bir şey çıkıyor.
Elektrik gibi bir şey mi çıkıyor? Onu nasıl yapacağım ki? Dur bakayım Koko, bekle. Her tuşa basacağım, tamam mı şimdi? Korkma.
Ya patron benim bilinçaltımı görmesen.
Oğlum belki bu eşya çalışmıyordur bile. Sen bu eşyayı kullanmadın ki. Cemile'nin anlattığını biliyorsun. Yani gördün mü?
Evet gördüm ama yani kullanmadım.
Dur bir deneyeyim işte o yüzden. Bir şey olmaz belki. Belki bir işe yaramıyordur. Bekle, her tuşa basacağım şu an dostlarım. Her tuşa basacağım, belki bir şey çalıştırabilirim.
Patron sen her tuşa basma, tamam mı?
Dur oğlum, basıyorum işte bir şeylere. Belki çalışır diye basıyorum yani Koko. Bekle o yüzden, tamam mı? Dur şu... Lan ne oluyor? Koko! Koko iyi misin? Koko bir şey oluyor mu? Katana ekranım gidiyor. Katana bir şey oluyor. Katana!
Bora? Hayır. Koko gitti. Ya gitti, nereye gitti?
Bilmiyorum Katerina, galiba bilinçaltıma girdi, ne yapacağız?
Nasıl çıkartacağız onu şimdi? Ya Koko ya neden bilmediği şeyleri yaptırıyorsun ona ha?
Ben ne bileyim Katerina, ben nereden bileyim böyle olacağını ister miydim? Galiba içime girdi. Bilinçaltımda şu an.
Lan! Koko'nun bilinçaltına girdim. Koko'nun bilinçaltına girdim. Nereye geldim lan ben? Bir dakika, burası Bobby ile Cassandra'nın eski evi değil mi? Bobby'nin bilinçaltında ben niye burada başladım? Koko'nun bilinçaltında ben kel miyim yani? Koko bunları mı düşünüyor bütün gün? Oha! Şu anda Koko'nun bilinçaltındayım ve dostlarım, Koko'nun bilinçaltında ben koca kafalı bir kelim. Ve niye Bobby'lerin evindeyim, Bobby ile Cassandra? <laughs> Koko'ya bakın! Lan Koko! <laughs> Koko! Koko uyan lan! Koko!
Ne var ne var, ne oluyor? Kimsiniz?
Lan Koko ne olmuş sana? Çık oradan!
Ee, patron sen mi geldin? Hala saç ektirmedin mi? Kel kel çok komik duruyorsun he.
<laughs> Ben mi komik duruyorum? Ben mi komik duruyorum Koko? Tamam, ben de biraz komik duruyor olabilirim ama bir sana bir bakayım şöyle bir. Jön Türkler gibi olmuşsun Koko, jönler gibi olmuşsun. Yani bu saç kaş falan nereden geldi böyle?
Ne sandın? Ben bu dünyadaki en gür saçlı insanım bir kere.
Sen niye Cemile'yle aynı yatakta yatıyorsun? Cemile'yle evlendin mi?
Evet, Cemile beni çok seviyor. Ben onu çok sevmiyordum, o beni çok seviyor yani. Bana evlenme teklifi etti. Ben de bunu kabul ettim.
Ha öyle oldu. Dostlarım, Coco'nun bilinçaltı çok fena yani. Her şeyi ters düşünüyor. Coco normalde kel, bilinçaltında kendini saçlı yapmış. <laughs> Beni de kel yapmış. Benim normalde saçım var, beni kel yapmış ama kendi bilinçaltında. Ve Cemile'yle evlenmiş bilinçaltında herhalde. Coco peki bir şey diyeceğim. Bu ev Bobby ile Cassandra'nın evi değil miydi ya? Allah Allah. Yani e, bu ev niye senin?
Niye soruyorsun patron? Bu evi bana sen verdin ya, Allah Allah. Bu evi bana sen verdin. Bak burası da bizim oğlumuzun odası.
Ne? Cemile'yle çocuk mu yaptınız?
Evet patron. Ya bilmemezlikten gelme. Sen de vardın yani. Bu her şeyi bilmen gerekiyor.
E, doğru söylüyorsun. Lan Coco'nun Coco ile Cemile çocuk yapmış dostlarım. Coco'nun bilinçaltında Coco ile Cemile çocuk yapmış. E, Coco peki çocuk nerede? Yani beşikte çocuğu göremiyorum.
He, bizim koca şeydedir şimdi, dışarıdadır.
Ne ne ismi ne çocuğun?
Koca, koca. Coco ile Cemile'nin kısaltımı Koca. Çocuğumuzun ismi Koca ya. Hani sana sormuştum ya, sen olur demiştin patron.
Ben e, öyle mi demişim? Normalde demem mesela ama Coco'nun bilinçaltında herhalde bunu okeylemişim ben. E, çok güzel. E, çocuğun nerede Coco?
O geziyordur kerata ya. Geziyordur dışarıda şimdi.
Oğlum küçücük bebeği dışarıya niye salıyorsun? Dışarıda nasıl geziyor?
Küçücük mü? Patron şaka mı yapıyor?
Oğlum çocuğun büyük mü küçük mü anlamadım ben. Beşik var burada.
Yani patron bilmemezliğe geliyorsun valla. Dur şu sandıktan e, telefon alayım da bizim kocayı arayalım. Bekle.
Sandıktan telefon alıp kocayı mı arayacağım? Ben hiçbir şey anlamadım dostlarım. Hem çocuğa buraya beşik koymuşlar, çocuğun beşiği var. Hem de çocuk büyük diyor. Anlamadım, çocuğu dışarıya falan salmış ve çocuğu arayacakmış şimdi herhalde. Eee Koko arıyor muyuz çocuğu? Ko kocayı.
Arıyoruz patron, hatta al sen ara. Vereyim telefon sana, al.
Ver bakayım. Telefona bak.
Well, that's, I, well, that's what I... Where'd you learn all those words?
Oğlum konuşuyor bir şey yok.
Where's the dough?
Çocuk, senin çocuğun bu mu? Konuşan çocuk mu? Bu, bu konuşan kişi büyük ama.
Ee patron, koca biraz büyük bir bebek. Konuşmayı da hemen iki gün sonra söktü, doğduktan sonra iki gün geçti hemen konuşmaya başladı yani. Sanki bunu bilmiyormuş gibi yapma sen de ya. Bak güzel karım Cemile'yi uyandıracaksın onu.
Allah'ım ben delireceğim. Ben bu çocuğu şimdi nereye çağırayım? Oğlum burada niye halı var? Buraya niye halı koydunuz? Koko ben bu çocuğu nereye çağırayım?
Telefonla aradı mı patron?
E, e, aradım. Bir de arayayım.
Oh, what's the matter?
Bak konuşuyor dostlarım. Bir biri konuşuyor.
You really want to swim, don't you?
Ne oluyor ya? Aradım evet.
Kapıya gelir şimdi o, kapıya git. Ben de Cemile'mle uyumaya devam edeyim. Cemilem aşkım geliyorum.
Allah'ım delireceğim ya. Koko bilinçaltına tüküreyim size. Nasıl bir bilinçaltı var? Bir dakika, burası Babilerin evini ne hale getirmişler? Babi ile Cassandra'nın eski evi. Benim eski takipçilerim bu evi biler, bil, biliyorlardır. Bilenler yoruma artı bir yazsınlar. Bu evi ne hale getirmişler ya? Ulan pembe pembe odalar yapmışlar. Burada da bir tane beşik var. Koko senin kaç çocuğun var Koko? Kaç çocuğun var?
O ses ne? Ne oluyor lan? Oğlum bebek burada falan mı acaba? Ne oluyor bu? Lan burayı da pembe yapmışlar. Ya bu telefondan çocuk aranır. Ne oluyor lan? Koko bilinçaltına tüküreyim, bu ne? Merhaba. Merhaba tatlı şey. Kızgın mısın sen? Hayır değilsin, suratın. Kızma dur, tamam dur, kızma kızma kızma. Dur kızma, bir şey yok. Hah gül. Merhaba. Merhaba koca. Koca. Tanışalım mı? Dostlarım bu nasıl bir bebek? Ben böyle bebek hayatımda görmedim. Kocaman bebek. Böyle bebek mi olur? Ben böyle bir şey ilk defa görüyorum şu anda. Merhaba koca, tatlı koca. Sen ne kadar şeker bebeksin öyle ha? Ne kadar tatlı bir bebeksin sen. Çok tatlı bir şeker. Eee, dilini çıkartıyor. Ay yerim seni ben, seni ben yerim ya. Ya dostlarım Koko'nun nasıl bir bilinçaltı var? Ben hiçbir şey anlamadım. Hiçbir şey anlamadım. Koko'nun nasıl bir bilinçaltı var? Çok şekersin sen. Çok tatlısın. Beni yalayacak mısın sen? Eee, <laughs> yerim seni ben. Yerim seni ben. Allah'ım mutant bebek yapmış Koko ile Cemile. Bu nasıl bir şey? Mutant bebek, devasa bebek yapmışlar. Çok tatlısın sen. Agogo gogo gogo gogo. Agogo gogo gogo gogo. Agogo. Dostlarım vallahi ben bu kocayı sevdim ya. Koca harbiden koca bir bebek, ismi de koca yani. İyi yapmışlar. Koko'nun bilinçaltında bu, sadece bu bebeği beğendim. Hareketlere bak bak bak, hareketleri görüyorsun bak, kafasını aşağı indiriyor. Akuku.
Sen ne yapıyorsun burada ha benim bebeğimle?
Bir şey yapmıyorum ya. Seviyorum çocuğu. Ne yap ne yapacağım?
Sevemezsin. Senin burada yerin yok.
Koko ne diyor bu?
Vallahi bilmiyorum patron yani Cemile aşkım ne diyorsa.
Ne? Ya yapılır mı böyle bir şey Cemile?
Buradan gideceksin. Gitmek istemiyorsan da seni buradan göndeririz.
Gitmiyorum, var mı? Ne yapacaksınız? Koca ile ben çok mutluyum. Ne yapacaksın?
Bebeğim maviye gitsin. Gitsin. At onu buradan hadi.
Ne? Neyi at buradan? Koca dur. Çocuğum biz sen çok iyi anlaşıyoruz kocacığım. Çıktım. Çıktım. Koko'nun bilinçaltından çık. Koko nerede? Koko neredesin lan?
Patron geldin mi?
Allah seni cezanı versin Koko.
İyi misin?
Allah seni kahretsin Koko. Allah seni kahretsin. Bunun bilinçaltına girdim Catalina. Neler neler düşünüyor bilinçaltında.
Ya ben sana girme demiştim ama patron, demiştim girme diye. Niye giriyorsun benim bilinçaltıma ya?
Catalina neler neler gördüm. Neler neler gördüm bunun bilinçaltında.
Ne oldu? İyisin ama değil mi?
İyiyim. Cemile'yle evlenmiş. Saçı var, benim saçım yoktu bilinçaltımda. Şu an var mı? Allah'tan gelmiş saçlarım. Evlenmiş Cemile'nin saçı var bunun. Kaşları güzel böyle saçı var. Cemile'yle evlenmiş ve kocaman bebekleri var böyle.
Ciddi mi?
Bilinçaltında öyleydi yani.
Ya patron ne var yani? Saçımın olmasını istemişim, ne var? Cemile yalan, o inanmıyorum ona.
Yo vallahi gördüm yani. Catalina bu eşya çok felaket bir eşya. Ben sana söyleyeyim. Şu göğsümdeki eşya aşırı felaket bir eşya. Bir yukarı gelsene ben de bir. Bir yana duymasın, gel bir. Yukarı gel, yukarı gel, yukarı gel.
Duysa anlamayacak ki zaten, duysa da.
Doğru söylüyorsun gerçi ama Catalina bak bir, Brianna'nın bilinçaltına girelim. Ne düşündüğüne bakabiliriz. Koko'nun hayalini, her şeyini gördüm. Hay hay hayalindeki hayatı, düşlediği hayatı, her şeyi gördüm. Cemile'yle evlenmişlerdi. Baba ile Cassandra'nın eski bir tane evi vardı ya dışarıda. O evde yaşıyorlardı.
Bebekleri falan vardı hatta. Çok enteresan bir rüyaydı yani. Rüya mıydı artık, bilinçaltı mı hayal mi bilmiyorum ama bence Brianna'nın da bilinçaltına girmeliyim.
Ha, sen zarar görmedin ama değil mi? Coco iyiydi çünkü sende de bir şey yoksa.
Yok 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 bende bir şey yok. Bence Brianna'nın bilinçaltına girin, ne diyorsun?
Yani zarar vermiyorsa yapabiliriz ama önce ona soralım.
Sormayalım.
Coco'nun haberi vardı çünkü onun da haberi olsun.
Ne soracağız ya? Hayır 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 hayır. İzin vermez hayatta, ben Brianna'yı biraz tanıyorsam hayatta izin vermez. Hi.
Ama sonradan çok kızar.
Hi Brianna, we love you so much. You are so best in the world. You are so beautiful. <clears throat> You are so good and so beautiful Brianna. Right Catalina?
Ne diyor?
Güzelsin falan diyorum işte, Catalina gaza getiriyorum. Hiç konuşmuyor.
Niye?
Niye konuşmuyor? Yani doğruları söylüyorum Catalina. Aa bak thanks yazdı, gördün mü? Bak teşekkürler yazdı. Anladı dostlarım ne dediğimi. <clears throat> Stay right here, okay Brianna? Stay right here, okay. <clears throat> You are so good uh, <clears throat> Brianna. Hazır mısın Catalina? üç, iki. Aa, ekranım yine gidiyor Catalina. Ekranım yine gidiyor.
Şey, bir yana e, problem yok tamam mı? E, it's okay. Sorun yok. Sorun yok.
Şu anda Brianna'nın bilinçaltındayım. Şu anda Brianna'nın bilinçaltındayım dostlarım. Şu anda tam olarak Brianna'nın bilinçaltındayım. Nereye geldim oğlum ben? En çok merak ettiğim bilinçaltı kesinlikle Brianna'ya aitti. Ve o cihaz sayesinde şu anda Brianna'nın bilinçaltına girdim. Nereye geldim oğlum ben? Buradan bir aşağı iniş var. Aşağıda lavlar falan var. Yani bu Bri- Brianna'nın hayali olmayabilir. Belki de Brianna'nın düşündüğü şey. Belki burası gerçek bile olabilir dostlarım. Yani bilmiyorum, öyle hayal ediyorum ama Brianna bunu düşünüyormuş bakın. Ben onun içine girmeden önce burayı düşünüyormuş herhalde. De nasıl bir yer oğlum burası? Umarım yine öldüğümde bilinçaltından çık... Nereye geldim oğlum ben? Yeraltı şehri yapmışlar lan. Bir dakika, burada ne yazıyor? Güçlü bir yaşam için buraya gel. on dört dört yüz yetmiş, bir dakika, on dört dört yüz yetmiş sekiz on beş altı altı iki dört. Güçlü bir yaşam için buraya gel. Lan burası gerçek hayatta da olmasın. Belki de bu bölge dostlarım, bu yeraltı şehri gibi bir yer belki gerçek hayatta da var. Bilemiyoruz ki, belki de Brianna gerçekteki bir şey düşünüyor. Belki burası gerçek hayatta da var. Olabilir dostlarım, gerçekten olabilir. Bir dakika, koordinatı kaydettim şu an. Koordinatı... Bunlar kim? Bunlar kim? Bunlar kim? Bu, bu, bu ne lan, Yüce Usta mı bunlar? Yo, Yüce Usta böyle bir değil. Yüce Usta'nın tipi böyle değil. Bunlar Yüce Usta'nın belki de başka bir versiyonu. Oğlum kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Buraya bakıyorlar. Niye bana bak? Buraya geliyor! Buraya geliyor! Buraya geliyor! Buraya geliyor! Buraya geliyor! Buraya geliyor! Kaç! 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 Kim oğlum bunlar? Kim ulan bunlar? Kim bunlar? Kafayı yiyeceğim dostlarım, bunlar kim? Merhaba abiler, çok tatlısınız. Küçük Yüce Ustalar mısınız? Nesiniz siz? Dark Herobrine mısınız? Nesiniz ya? Anlamadım. Ben gerçekten ben anlamadım. Siz nesiniz tam olarak yani? Gram anlamadım dostlarım. Ben bu... Hayır!
<gasps>
Ne oldu?
Kendim. Katerina çok garip bir yere gittim. Çok garip bir yere gittim. Brianna'nın bilinçaltına girdim ve aşırı garip bir yere gittim. Nerede o, gitti mi?
Gitti. Çok kızdı sana doğal olarak.
Boş ver şimdi Brianna'yı. Böyle Katerina yeraltı şehri gibi bir yere gittim. Böyle çok enteresan bir yerdi. Brianna'nın bilinçaltı çok enteresandı. Garip böyle şeyler.
Bir dakika, bir dakika. Yeraltı şehri mi dedin?
Evet.
Siyah beyaz Herobrine'lar var mıydı?
Vardı. Sen nereden biliyorsun?
Orası gerçek bir yer.
Ne?
Orası aslında ölümsüzlerin yaşadığı bir yer.
Ne? Bak koordinat da vardı Katerina, koordinatı da aldım. Bak burası. Orada koordinat da yazıyordu.
Aldın mı?
Evet şey yazıyordu hatta. Ee, güçlü bir yaşam için buraya gelin yazıyordu ve koordinat vardı. Orayı nereden biliyorsun sen Katerina? Ne, kimlerin yaşadığı yer dedin?
Ölümsüzlerin oraya bir kere götürülmüştüm ama konumunu bilmiyordum. Göstermemişlerdi.
Oraya, orası konseye ait bir yer mi yani?
Yani gibi tam olarak sayılmaz ama
Orada orada be, be, benim peşimden böyle siyah beyaz dediğin gibi Herobrine'lar beni kovaladılar. Ve ben de onlardan kaçarken arkamda Yüce Usta belirdi ve bana bir tane vurdu ve bir anda bilinçaltı kapandı. Ölümsüzler ha? Oraya gerçek hayatta gidebilir miyiz?
konumu var şu an ama gitmeli miyiz? Asıl sorumuz bu.
Bence gitmeliyiz Katerina. Planı pırtını hazırla. O yeni yaptığın nitroksinlerden de al. Yeşil nitroksin midir nedir? Bana da al onlardan. Yarın oraya gidiyoruz. Dostlarım sizler de video like bırakmayı unutmayın. Kanalımıza abone olun. Bunları yaparsanız isminiz ekranda çıkıyor ve şu anda sağda ve solda çıkan kartlara tıklayarak da önceki bölümleri izleyebilir ve hikayeyi daha iyi anlayabilirsiniz. Ya sağdaki videoya ya da soldaki videoya tıklayın. Şimdi ben de oraya geçiyorum. O videolardan bir tanesine geçeceğim. Hangisine tıklıyorsan ona geliyorum. O yüzden sen de şu anda ya sağdaki ya da soldaki videoya tıkla. Yarın o yeraltı şehrine gitmeye çalışacağız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.